İyi akşamlar. Ben Mustafa Çetinyol. Bugün şundan bahsetmek istiyorum. Karabağlar Belediyesi mıntıkasına düşen yerdeki çukurlar. Bakın burası Köstence Köprüsü. Buradan Karabağlar'a giden yol. Bu taraftan da 3 yola doğru gidiyorsun. Buradan da Eşrefpaşa'ya giden. Bakın çukuru görüyor musunuz bilmiyorum. Şurası çukurda. Şimdi yolları değerlendiriyoruz yukarı doğru. Kaldırımları görüyorsunuz. Şöyle çöpleri de gösteriyorum. Karabağlar Belediyesi. Böyle. Yol çekimlerimiz devam edecek. Bakın gene logar. Görüyorsunuz logar nasıl oturtulmuş. Bunlar ana cadde. Kolay gelsin. Devam ediyoruz. Burası Bozyaka SSK Hastanesi'nin olduğu yer. Kaldırımları yine görüyorsunuz. Bakın kaldırımlarımız. Devam ediyoruz. Ha, balonlu bir abi gidiyor ileride. Bakın yolu görüyor, ana caddedeki tümseyi görüyorsunuz, taksi. Bakın özellikle şu kapakları yapan arkadaşlar hep çukur yapıyor. Görüyorsunuz neye ait? İzmir Gaz'a ait. İzmir Gaz'a ait hep çukur. Bunlar hep delil olsun diye. Burası Eski İzmir Caddesi. Karabağlar'ın en ünlü caddesi. Görüyorsunuz. Bu çekimler çok gigabyte yer tuttuğu için eve gidince internete yükleyip sileceğim. Bu arada. Karabağlar'da kaldırımda yürümek. O da ayrı bir şey. Çukurlar. Bakın nokta nokta çukurlar. Ana yol üzerinde. Orada da. Sonra diyorlar bize, uyduruyorlar. Yok o kadar abartılacak bir şey yok. Ana caddeler üzerinden gidiyoruz.
Bakın yoldaki şu bozukluğu görmeniz lazım. Yer yer çukurlaşan yerler var. Hafiften. Yine ama bunlar tolere edilebilir. Karabağlara göre. Çukuru görüyorsunuz. Kapaktaki çukuru. Bakın. Ağaç kesilmiş, tüm şey burada. Çöpler. Tipik Karabağlar. Yamalı Bohça Belediyesi diyoruz lakap olarak biz. Karabağlar. Bakın karşıda bir tane logar var. Yine 5 santim değil de 2 santim, 3 santim yolun altında. 5 de olabilir.
Tam Çin'den diyorum 5 milyon.
Bakın ileride bir bozukluk var gene. Arabanın altında. Bozuk yerlere doğru gidiyoruz. Şöyle milleti çekmeyelim, telif hakkına girmeyelim. Bakın logar kapağını görüyorsunuz. Bu ana yolda. Bak bu ne kadar düzgün. Bu ne kadar yamuk. Ana yol burası Eski İzmir Caddesi. Yürüyoruz. Şöyle bakalım. Bozuk yol. Bak logar kapağını görüyorsunuz. Bakın logar kapağını görüyorsunuz. Şurası Adil Kuyumculuk. Bakın Adil Kuyumculuk görüyorsunuz. Adil Kuyumculuğun önü. Görüyorsunuz ne kadar çukur. Elektrikli motorlar mahvoluyor. Şöyle şey yapalım. Bakın çukuru görüyorsunuz. Ana yol üzeri çukur. Bakalım eve kadar gigabyte dayanacak mı hafıza? Sileceğim zaten. Göndereceğim. İnternetten paylaşacağım, sileceğim. Şuraya bakın. Burası bak Karabağlar CHP. Hani görmedik duymadık diyemezler. Karabağlar CHP ilçe teşkilatının yeri burası. Önündeki zaten çukurları görüyorsunuz. Bakın. Logar kapağını görüyorsunuz bakın. CHP. Bakın çukur.
Bakın yine bir logar kapağı. Gene tam oturmuş yanında ufak bir çukur. Elektrikli motorlar bu çukurlardan kaçmaktan bir hal olduk. Ondan çekiyoruz. Bu bir şey değil yani. Bu yollarımız bakın ileride bir tane. Yolun bozuk olduğu yer. Şöyle görüyorsunuz. Bakın yolun bozuk olduğu yer. Devam edelim. Tartışılır. Logar kapağı. Yolun bozuk olan, daha çok bozuk olan yerlerine doğru ilerliyoruz sizden. Heh, bakın. Mazgalı görüyorsunuz. Yerdeki çukurları görüyorsunuz. Bakın mazgalın olduğu yerde de. Hani mazgal yolda sıfır örtüşmemiş. <laughs> Bak yoldaki çatlaklı bak. Burası Eski İzmir Caddesi. Devam ediyoruz. Hadi bak şöyle bir tane temiz olsa hani canıma minnet yok. Bir de bunlar var. Mazgalları görüyorsunuz. Mazgalları oturtamamışlar. Yine bozuk çukur. Bak orada bir çukur daha. Görüyorsunuz. Bakın yolda hafif bir oynaklık var. Bakın bu doğalgaz şeyi. Özellikle bu doğalgaz kapaklarını oturtamamışlar. Pardon.
Tamam yoruldum da yani.
Yolu görüyorsunuz yine. Bakın al size bir çukur daha. Bak burada mazgal oturtamıyorlar deyince kızıyorlar. Ha, burayı düzelttiler. Yıllar sonra şikayet oldu. İlerliyoruz. İlla ki yukarı doğru çıksam, şimdi ben bu taraftan dönmem lazım da yukarı doğru çıksam daha büyük çukurlarda göstereceğim. Bunlar bu arada İZSU Genel Müdürlüğü. Heh, bakın. Bakın mazgalları görüyorsunuz bakın kenarına kadar. Kenarları çatlak patlak.
Bakın mazgalı görüyorsunuz. Ne kadar çukurda. Bakın. Burası Eski İzmir Caddesi Haktan'ın önü. Çukuru görüyorsunuz. Alın size bir çukur daha. Kolay gelsin. Şarjımız bitmezse bu olayı bitireceğiz bakın. Ha, bakın şunlara da tav oluyorum. Böyle uzunca kazıyorlar. Yolun altına kadar bak yine hafif çukurda. Diyorum sıfıra oturtamıyorlar. Burası İzmir Karabağlar'ın en işlek caddesi. Yani yüzü. Bakın. Bak mazgal abi gene çukurda. Mazgal kardeş. Bak çukurda. Görüyorsun. Alın size bir çukurda mazgal daha. Bakın. Hafif çukur görüyorsun. Çukur. Bu yolu zaten <laughs> görmeyin diyeceğim de. Görüyorsunuz. Şimdi ben buradan dalgıçlarım buradan bu tarafa döneceğim. Ama inanın şurada daha güzel çukurlar var. Onu çekmek isterdim de yolumu uzatmak istemiyorum. Bakın yolun ortasına. Burası tam o dalgıç şafırının karşı. Dalgıç şafırını arkamda görüyorsunuz. Bakın Vizyon Optiğin orası. Çukurları görüyorsunuz. Şöyle dönelim bakın. Yerler çukur hep. Şöyle ilerleyelim bakın. Mazgalları görüyorsunuz çukurda bakın. Mazgalları görüyorsunuz. Burası Zincirlikuyu. Karabağlar Zincirlikuyu. Şu yukarıya dönseydik. Ama eve gitmem lazım. 12 dakikadan beri çekiyoruz videoyu. Bakın.
Yolu görüyorsunuz çukurlu. Sonucu da frenler tutmuyor, kaza oluyor. Karabağlar tipik. Bak. Görüyorsun. Logar kapakları. Bunun bir standartı yok oturttukları yerin. Bakın çukur. Bakın gördüğünüz gibi çukur. Çukur. Bakın Vodafone doğalgaz. Çukur. Gördüğünüz gibi birçok sıkıntılı yeri çektik. Hadi bu taraftan gidelim. Sokağa girmeyelim. Hatta neyse buradan gidelim. Her sokakta bakın ara sokaklarda da çukur var. Normal sokaklarda da. İlerliyoruz. Bu arada elektrikler, bakın sokak lambaları kapalı. Ama biz gene de çukurları görürüz. Şöyle yapsak yok. Şöyle yapalım da biraz yüzümüz gözüksün. Sokak çok karanlık. Şurada bir numune lamba yanıyor. Biz bu videoları neden çekiyoruz? Kazaları önlemek ve motorcuların hayatını kurtarmak için bu videoları çekiyoruz. Bakın buraları kazılı mazılı. Kim bilir ne zamandan beri. İlerliyoruz. Kedicikler görüyorsunuz. Hatta şuradan bir yukarı çıkalım da Karabağlar'ın eski işlek caddesini bir göstereyim size. Şöyle işlek caddelerinden biri. Bu kapalı pazar yerine çıkan tarafın işlek caddesini göstermek istiyorum. Yani bana diyorlar ki ne diyorlar? İSSU Genel Müdürlüğü belli kodda yapıyor. O zaman belediye yolları belli kodda yapamıyor. Ve hatta şimdi şöyle bir şey. Siz parçayı mı bütüne uydurursunuz yoksa bütünü mü parçaya uydurursunuz? Parça nedir? Logar kapağıdır. Yola uymak zorundadır. Adamlar yola göre kapağı oturtamıyor. Bakın boydan boya. Şu ileride kapalı pazar yeri var. Bak ne güzel. Nizami.
Tipik Karabağlar'da ilerliyoruz. Bakın yamalı bohça. Ya, yeni yapılmış bu yama. Gördüğünüz gibi ama logar kapağı yine çukurda. Bakın ayağım çıkmıyor. Bakın burası yine normal diyelim. Yamalı Bohça Belediyesi her zaman diyoruz. Sonuna kadar seyredin. Bakın ışık mışık yok ama sonuna kadar seyretmenizi isterim. Yolların çukurunu görüyorsun. Bakın ışık geldiği anda. Bakın yine bir tane. Yine normal. Heh. Bakın tipik bir bak bak. Yokuşun altından inişe bak. Direkt arabanın alt takım kartı. Bakın burayı yamamışlar. Görmemişler yani. Görmüşler de yarım görmüşler. Karanlıkta ilerliyoruz. Alın size. Eski ana cadde olarak kullanılan bakın. Kenar, logar kapaklarının kenarı. Mesela şu şeydeki çukuru görüyorsunuz bakın. Şu yolla şu yolun kodu bir diye. Bakın bu çizgi. Bundan sonrası inşaat alanı. Ne yapacağız? Buradan geçemiyoruz. Karabağlar bakalım. Bunun gece performansı güzel değil. Yapacak bir şey yok. Karabağlar yollarını çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir bakın ışık varsa şantiye alanını göstereceğim. Yollara bakın. Yine yamalı bohça. Bakalım buradan çıkabileceğiz mi? Terledim. Engelli koşu gibi. Bakın kusura bakmayın. Işıklandırmamız pek iyi değil. Bazı şeyleri çekemiyoruz. Ama şurası komple yol. Burası pazar yeri. Burası komple şantiye alanı. Sesten duyuyorsunuz. Gelelim. Bakalım buradan gidebiliyor muyuz? Bakın şantiye alanı. Yani buraları şantiye alanı. Tamam. Tam şu kırmızı çizgi gözükmüyor. Ekranda gözükmüyor. Ben görüyorum da.
Bakın buraları şantiye oldu artık böyle. Evet. Şurada şey çalışıyor. Jeneratör. Millete gürültü. Görüyorsunuz. Bu pazar yerinde şöyle söyleyeyim. Bakayım gözükecek mi? Gözükürse düşmeyelim. Bakın. Bu pazar yerini zamanında yaptılar. Yanlış yaptılar. Bu pazar yeri arka tarafta olması lazımdı. Ve bu tarafta kültür merkezi olması lazım. Tam tersi yaptılar. Pazarcılar hep burasını tuvalet olarak kullanıyor. Bakın Karabağlar'ın çukurları. Burası şantiyenin içi aslında da. Yapacak bir şey yok. Çekmek istiyorum. Şöyle. Evet, aydınlığa doğru gidiyoruz. Kapatalım. Yeniden gün yüzü gördük Karabağlar'da. En son 12. dakikada mıydı neydi? 20. dakikaya kadar, yani aşağı yukarı 7-8 dakika şey yaptık. Karanlıkta kaldık. Burası engelli koşu Karabağlar'ın. Kazdılar, bakalım yapabilecekler mi? Şöyle bir şey var. Bu yolu yaparken ta ilerisi var biliyorsunuz, böyle çataldı eskiden. Şunu bu tarafa alacaklar. Yalnız oradaki trafoyu düzeltmedikleri için yol orada daralıyor. Hani fareyi yediler, kuyruğunu yiyemediler. Onu da söyleyeyim. Düzgün bir yol olması gerekiyordu. Bakın böyle geniş, rahat. Orada daralttılar. Yani bir kere yapar insan. Bunlar 10 kere söktak yapacak galiba. O trafoyu biraz geriye alsalar daha güzel işlem yapılırdı orada diye düşünüyorum. Bir de en çok kızdığım şey, bakın bu kadar yer gidiyorsunuz, bir tane umumi tuvalet yok şu Karabağlar'da. Her yere cami açarlar, bir umumi tuvalet açmazlar. Bize camiden çok umumi tuvalet lazım 24 saat. Çünkü insanların metabolizması 24 saat çalışıyor. Şöyle açalım. Işığımıza bakın düşmeyelim. Eve doğru ilerliyoruz. Yamalı Bohça Belediyesi Karabağlar. Burası İzmir Yamalı Bohça Belediyesi Karabağlar. Yamalı Bohça biz uydurduk. Siz Karabağlar aklınıza kalsın.
Şimdi buradan yol ileri çalışacak. Biz dedik ki şu ilerisi var, derenin üstü. Şimdi buradan göremiyorsunuz. Gündüz çekmek lazım. Onun altına dedik hani derenin üstünden geçsin, iyice köprü olsun. Altına dedik otopark motopark olsun ki dedik işe yarasın yaptığınız şey. Buradaki sıkıntıları tamamen alsın. Ondan da bir haber yapamadılar. Mühendislikleri yok. Hala ışıklar yok sokakta. Bakın ileride var, burada yok. Ne bu kırmızı sokak ışıklarını koydular. Milletin gözünü almıyor. Güzel bir şey de her taraf cehennem yangını gibi gözüküyor. Eskiden beyazdı. Ha, beyaz ışıklar rahatsız ediyor falan diyorlardı ama. Of. Kusura bakmayın, çok fena bir taziki mesane başladı. Lavaboya girmem lazım. Zor şartlarda çekiyoruz videomuzu. Şurada bir çukur vardı, onu da göstereceğim. İçimde kalmasın, kapatmadılarsa. Nerede o çukur? Çukur, çukur, çukur. Çukur ararken çukura düşeceğiz. Nerede o? Aha, kapatmışlar. Bakın şurası çok büyük bir delik vardı. Şikayet ede de kapattılar. Bakın şuradan bahsediyorum. Buradan yol böyle devam ediyor. Şu aşağıya dedi ki altına otopark yapın. Dinlemediler. Şimdi böyle buraya o kadar harfiyat, boşu boşuna işlem ve şehrin ortasındaki güzelim araç parkı yapılacak yeri yediler resmen. Hani şehir mantığından habersiz insanlar. Şuraya çok güzel otopark yapılabilirdi altına. Bir de dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir yerinde şuradan dere geçiyor. Derenin üzeri dolgu yoldan kapatılmaz. Bunu unutmayın. Tam bir mühendislik hatası. Şurası gördüğünüz gibi mühendislik hatası. Bunun arkasında o kadar şu şehrin sıkıntılarını, şu Karabağların sıkıntılarını giderecek yerler yapılabilirdi. Bilinirdi. Türkçemizi düzgün kullanalım. Yoruldum artık. Taziki mesaneden konuşamıyorum. Of, sıkıştım. Görüşmek üzere.